Ver o elektriği.
Peki
Ben seni tanımak istiyorum.
Musa.
sen ne zamandır beni burada görüyorsun? Tanımadın mı da?
Ya tanıdım da.
Ben Türkmenistanlıyım, 26 yaşındayım.
Tamam.
Ankara'da oturuyorum. Yalnızım. Biz 5 kardeşiz, hepsi evli. Bir tek ben varım. Benimle evlenecek kişi hayatını yaşayacak. Bunu öncelik söyleyeyim.
Ben de yaşamaya geldim.
Ha, kesinlikle kısıklığa gelemem. Kıskançlığa kesinlikle gelemem.
Bu
Oğuz bir şey söyleyecek.
Ya atlamasın lütfen. Niye beni bu konuma atlıyor ki bu? Atlamasın. Az önce Ceren Hanım
Atlamasın.
Şimdi biz
yanında yoktun. Benim talibim gelecek deyince sandalye nasıl yukarıdan inmiş gibi oturdun oraya?
güzel.
He?
Güzel.
Yukarıdan gelip oturdun ya.
ya
Bana bak.
Korktun galiba oğul yalnız oturuyor diyor.
Bak ışınlanmış gibi değil mi?
Güzel.
Işınlandı gibi oturdu.
Yukarıdan aşağı inmiş gibi oldu. Az önce yoktun.
şimdi bayansın, ben sana saygı duyuyorum.
Ya çok konuşarsın. Çok çok bu iş olmayacak.
Bir dakika hayatım.
Olmayacak. Olmayacak.
Seda
Olmayacak.
Güzel.
abla.
Ben buradayım.
Seda abla.
Evet.
Güzel, ben güzele bir şey söylemek istiyorum.
Sor.
Güzel, ne olur ben evlenmeden gitme buradan. Benim o anımı gör yani. Tamam mı?
Vallahi benim 5 tane çocuğum olursa yine evlenemezsin, ben sana söyleyeyim.
Yani emin misin?
Bir de Seda ablacığım yine benim konuma giriyor. Girmesin mümkünse yanına kadın da ilgilensin.
Niye biz orada otururken sen giriyorsun bizim konumuza?
Benim ilgimi çekmiyorsun.
Biz orada otururken sen giriyorsun bizim konumuza.
Lütfen. Bak Seda ablacığım dün ne dedi burada? Güzel benim resimlerimi bilmem ne dedi. Açtım gösterdim. Gördünüz mü resim?
Gösterdin evet.
Yok.
Yok. Hayır.
İkincisi bir saniye konuşma sen düşman kalmış bilmem neydi. Konuşma orada boş boş.
Dış kapının dış mandalı.
İkincisi de dün tüm takipçilerim bana onun yaptığı resim çekip göndermiş. Gerçekten ne diyorum yani de Ceren Hanım seviyorsa benim resmi silsin. Bir tek resmi koymuş orada. Koymasın, benim resmim yok. Senin resmin yok bende. Sen de benim resmimi koyma.
Oğuz mu koymuş?
İstemiyorum. Evet. Bir de herkes diyor ki ya sürekli Oğuz koymasın istemiyorum.
Koymaz Oğuz ya.
Benim resmim
Ceren
Doğru.
kalmasın. Musa konuşma bir saniye ben konuşuyorum.
sile...
İkincisi de abla koyduğu resimde şöyle yazıyor altındaki de Oğuz'un yazdığı.
Ne oluyor ya?
Buraya gelme sebebim Oğuz demiştim ya.
Ha.
Onu koymuş. Herkes bilmem ne yapsın. Yani amacın ne senin Oğuz? Niye benimle hala ilgileniyorsun?
Ama amacım yok benim de. Benim amacım...
Siler misin benim resmimi? Siler misin lütfen? İstemiyorum.
Bana bakın bir şey söyleyeceğim.
Ceren'in resmini koy.
Şey gibi
Siler tabii.
Ceren'in resimleri boy boy var ya.
oldum şu an. Bazen burada dejavu yaşıyoruz. Şu an şey gibi oldu bak. Onlar Özlem'le Tansu, bu da Ömür gibi oldu.
Evet.
Aynı şeyi yaşamadık mı? Şu an. Sakin ol.
Sakin.
Sakinim ama girmesin konumu.
Sakin. Sakin ol.
Abla
Seda
Şşt, şşt,
ben...
ablacığım.
sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Yanındaki sorsun o resmi niye koydun diye. Sen sorma.
Bir saniye ne sorayım?
Bence de yanına sorsun seviyorsaydı
Sana bir şarkı
Ha.
koydurmazdı.
armağan etmek istiyorum.
Sevmiyor. Yapmacık, yapmacıksınız, yapmacık.
Sana bir şarkı armağan edeceğim. Ha. Sana bir şarkı armağan edeceğim.
Beni inandıramazsınız.
Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol.
Beni inandıramazsınız.
Tamam mı?
Sen şimdi niye konuma daldın Oğuz? Niye daldın ki benim konuma?
Biz oradayken sen balıklama atlıyorsun ya, ben de buradan dalayım dedim.
Sen niye daldın? Seda ablacığım. Seda ablacığım istedi benim konuşmamı.
Sen konum mu attın ona?
Oğlum.
Sağ ol.
<laughs> Konumu niye aldın?
Kıskanıyor da.
Konum ne ya?